CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Ee, son zamanlardaki çalkantılı piyasada ve aslında beklentilerin karşılanamadığı kripto piyasasında davanın verdiği yetkiye dayanarak güçlü duran, e, bir kripto paramız var, Ripple. Bugün Ripple'dan bahsedeceğiz. Öncesinde Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. En başta da söylediğim gibi davadan çıkan ve rahatlamış bir, e, X R P, Ripple, piyasada yaşanan olumsuzluklara rağmen güçlü duran, duran kripto paralardan bir tanesi. E, Fatih, bugün X R P özelinde bir değerlendirmelerde bulunalım mı? Yatırımcılar neler beklemeli? E, o beklenen rakamlar, rekorlar gelir mi? Ne zaman gelir? Bunları bir değerlendirelim.
Tabii. Ee, Ripple senin de dediğin gibi bu süreçte en güçlü kalan kripto para oldu. Çünkü çok fazla güzel haber peş peşe geldi ve güçlü kalmakta haklı ve daha fazla güzel haber de e, göreceğiz. Özellikle on dokuz Mayıs tarihinde e, Chicago Ticaret Borsası'nın e, X R P için opsiyon piyasalarını başlatacak olması e, çok önemli bir hamle. Bu e, Bitcoin, Ethereum ve Solana'nın ardından dördüncü kripto para, bu kripto paranın e, bu borsada opsiyon e, seçeneği olarak eklenmesi anlamına geliyor. E, peki bunların ortak yönü nedir? E, Bitcoin E T F onayında da, Ethereum E T F onayında da, e, Chicago Ticaret Borsası'ndaki bunların listelenmiş olması, e, onay aşaması için çok destekleyici şeylerdi. Yani mev-, önceki S E C yönetimi, Gensler yönetimi bile, e, işte Chicago Ticaret Borsası bunu listelemiş, Ethereum'u listelemiş, biz de onaylayabiliriz tarzında bir şeye gelmişti, e, E T F onay sürecinde. O halde, e, on dokuz Mayıs tarihindeki listelemeyle birlikte, e, biz önceki listelemede, Solana için listelemede E T F, Spot E T F onayının, e, ihtimalinin arttığından bahsetmiştik. E, X R P için de bu ihtimalin arttığını söyleyebiliriz on dokuz Mayıs itibariyle. E, bu hafta birçok altcoin E T F için erteleme kararı geldi. Dün akşam özellikle, salı akşamı özellikle peş peşe, e, kararlar geldi. İşte Fidelity'nin Ethereum Stake özelliği gibi, e, bazı detay başvurularla alakalı da erteleme kararları geldi ama, e, Kasım ayında, bu yılın Kasım ayında, e, nihai kararları görmeye başlayacağız. Aşağı yukarı yetmiş altcoin E T F başvurusu için. E, burada tabii şans yüksek olanlar var, az olanlar var. E, atıyorum Trump coin için bile E T F başvurusu yapanlar var. Başka meme coinler için bile E T F başvurusu yapanlar var. Bir de, e, Ripple gibi gerçekten, e, elle tutulur, gözle görülür bir şeye karşı, e, yapılan başvurular var.
Kasım ayında nihai kararları göreceğiz ve bunda, bunların muhtemelen bir kısmı onaylanacak. E, üstelik kripto dostu, e, S E C Başkanı, yeni S E C Başkanı Paul Atkins, e, birkaç gün önce meclis onayının da ardından resmen asaleten görevine başlan, başladı. E, Mark vekaleten görevi sürdürüyordu. O da kripto yanlısı, e, politikalar gözetiyordu ama asıl başkanın gelmesi S E C'in kripto konusunda, e, daha radikal, daha, e, büyük adımlar atabilmesinin önünü açmış oldu. E, dava tarafı bitti, işte, e, opsiyon listelemesi duyuruldu, e, E T F onayı bekleniyor. E, diğer taraftan, e, bir virgül yirmi beş milyar dolara Amerika'da büyük bir şirketi Ripple satın aldı. Bu, e, blockchain tabanlı finans alanında, e, genişlemek ve kendi stablecoin'ini, e, blockchain kredileri olarak sunabilmek için, e, kripto tarihindeki en büyük satın almalardan biriydi. E, tüm bunlara baktığımızda, e, X R P için her şey yolunda gidiyor. Yani fiyatın böyle çok daha fazla yükselmemesi ön-, önündeki tek engel, e, bu tarifeler, işte genel piyasayı baskılayan, e, şeyler ve bu kadar güçlü kalmasının, hani birçok kripto para, e, bu son kırk günde, kırk beş günde yüzde elliyi aşan kayıplar yaşarken, e, yüzde altmışı yetmişe dayanan kayıplar yaşarken onun güçlü durmasının sebepleri aslında bunlar. E, diğer taraftan kendi stable coin'leri, e, hani biz şundan bahsediyorduk. Ripple kendi ekosistemini işte henüz daha inşa edemedi, edemedi. E, Ripple daha birkaç ay önce, aylar önce kendi stable coin'ini ihraç etti ve, e, bu stable coin artık üç yüz on dokuz milyon doların üzerinde bir dolaşım arzına sahip. Böyle bir değere, e, ulaştı ve buradaki büyüme son derece güzel. E, dava çoktan bitti. Opsiyon listelemesi, e, geliyor. E, <coughs> özür dilerim.
Çok yaşa.
E, Trump ülkeyi kripto başkenti yapmak istiyor. E, Ripple bölgede bankalarla, finans şirketleriyle bu hizmeti, bu işbirliğini sürdürebilecek en iyi alternatiflerden biri. E, tüm bunlara baktığımızda ne olması gerekiyor? Yükselmesi gerekiyor, güçlenmesi gerekiyor. E, birçok analistin farklı değerlendirmeleri var. Geçen gün Carl, e, bir düşen kamaya dikkat çekti ve hani çok geçmeden üç virgül otuz dolara doğru bir hareket göreceğimizden bahsetti. Eğer, e, kötü geçen Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarından sonra Mayıs ayı yeniden bize Kasım gibi aralığın ortasına kadar olan dönem gibi bir, e, yükseliş ortamı sunarsa hızla üç virgül otuz dolara doğru bir hareket, hatta daha yukarı seviyelere dört dört buçuk dolar seviyelerine, e, bir yükseliş görebiliriz. Burada, e, Ripple'ın Artık uzun süredir devam eden dava sürecinin bitmesiyle birlikte bir, e, pa-, çok hızlı büyüme evresine geçiş, e, işareti gösterme, böyle kendini böyle lanse etme çabaları var. E, bu çabalar içinde ciddi somut adımlar atılıyor. E, bunların da tabii grafikte de karşılığı görülecek. E, hem iş ortaklıkları anlamında da, e, karşılığı alınacak.
Aslında şöyle bir baktığımız zaman e, <laughs> biz yatırımcılara ve takipçilerimize, okuyucularımıza her zaman şunu diyoruz. Hiçbir kripto paranın fanı olunmaz. E, gelişmeler takip edilir, grafikler takip edilir. İşimiz bittiğinde de bir kenara kaldırırız. Ama Ripple benim için hiçbir zaman böyle olmadı. Çünkü e, biraz takip edenler de bilecektir. Eski bir bankacı olduğum için Ripple'ın getirmeye çalıştığı şey benim için çok kıymetli. E, buradan çok rahat yürüyebileceğini düşünüyorum ki şöyle de yaklaşık Ripple'ın önünde dört beş yıllık bir de kayıp süreci var baktığımız zaman davayla uğraşmaktan ve bu sebeple adım atamamaktan. dört beş yıl boyunca dava süreci olmasaydı Ripple şu anda nerelerde olurdu kim bilir. Ama burayı çok hızlı kapatacaklarını düşünüyorum ben. Bakalım bundan sonraki Ripple gelişmeleri nasıl olacak? Her zaman söylüyorum, sadece fiyat açısından bakmıyorum. Altına getirdikleri teknoloji de benim açımdan, benim nezdimde naçizane çok değerli. Bakalım bundan sonraki süreçte neler yaşanacak? Tabii ki fiyatına da yansıyacaktır bu durum. Var mıdır eklemek istediğim bir şey Fatih?
Yok İlayda, senin de söylediğin gibi, yani hep aslında söylediğimiz gibi, e, yani burası bir yirmi dört saat açık kumarhane olarak görürseniz öyle sizin için ve çok para kaybedersiniz. Ama burası hakikaten, e, normal, e, ulusal borsaların, uluslararası borsaların, e, hi-, hisse senetlerinin ihraç edildiği yeni bir, e, yani borsa iki sıfır gibi bir yer aslında burası. Böyle görülmesi, bakılması gerekiyor. Mesela Ripple örneğinde Ripple bir şirket mi? Şirket. E, Ripple bir fayda üretiyor mu? Üretiyor. E, Ripple bir değer üretiyor mu? Bir kazanç elde edebiliyor mu? Ediyor. E, burada vaat ettiği bir şey var mı? Bir inovasyon var mı? Var. Bir büyüme potansiyeli var. Yani bu gidip bir borsada şeker şirketine yatırım yapıp hani bu on yılda şu kadar üretim yapar, şu kadar büyür demek gibi bir şey buna yatırım yapmak. Hani sürekli olarak bir, hiçbir işe yaramayan, yani evde mesela kağıtları kesin, e, kağıtların üzerine rakamlar yazın, e, isimler yazın. O kağıtları deyin ki mesela, e, Cemil Token, tamam mı? Cemil Token kağıtları yazın. Sokağa çıkın, insanlara dağıtın. E, deyin ki sen bunu benden atıyorum bir liraya al, ben senden, e, bir hafta on gün sonra on liraya alacağım o kağıtları deyin. Başkası gelsin desin ki size ben bir liraya değil beş liraya alırım, bir hafta on gün sonra sen benden on liraya geri al. Kesin kazanç gibi çünkü. E, diğeri dokuz liraya kadar gelir alır ve o adam o boş kağıtları, e, satar ve topladığı para cebine kalır. Bir hafta on gün sonra, e, o kağıtların E, kimse on lira etmediğini gördükten sonra sıfırlanır. Bunun blockchain'deki karşılığı bu, e, Pump Fun tarzındaki, e, ve diğer meme tokenlar için de söylüyorum. Bu, e, abartılı biz dünyayı değiştireceğiz diyen tokenlar için de söylüyorum. Bunlar evde, e, kağıda, e, bir token ismi yazıp o kağıdı insanlara satmaya çalışmaktan hiçbir farkı yok. E, tek bir farkı var. Kağıt israf etmiyorsunuz. Dijital olarak bunları basıyorsunuz. Yani parmaklarınız çalışıyor, klavye çalışıyor ve, e, atıyorum Solana'da bir token bastığınızda, e, Solana'nın bir milyonda birlik bir ha-, belleğini dolduruyorsunuz. A'daki bir alanı dolduruyorsunuz ve insanlar beklentiyi satın aldıktan sonra ardını bulamadığında, e, sonsuza kadar, e, yatırdıkları para sıfıra gidiyor. Eğer bu çerçeveden bakarsanız bu bir dolandırıcılıktır, bu bir kumardır. Ama, e, Ripple gibi örneklerden bakarsanız bu gerçekten inovasyona, gerçekten şirketlere yatırımdır. Artık, e, Bitcoin, Ethereum bunlar devletlerin tanıdığı, yasal mevzuatlara girmiş, e, legal, e, bu yer altından çıkmış, artık gerçekten devletlerin değer saklama aracı olarak, e, varlık olarak, yani altın gibi, gümüş gibi bir emtia olarak, e, değer gösterdiği, değerini kabul ettiği bir şeye dönüştü ve buraya doğru gidiyoruz. Bundan yirmi yıl sonra, e, atıyorum Bitcoin alan biriyle, e, yedi bin üç yüz X isimli token'ı alan adamın, e, elde ettiği kazançlar aynı olmayacaktır muhtemelen. E, biri birkaç ay içinde sıfıra giderken diğeri on yıl beklemenin karşılığını alacaktır. E, eğer burada bir gelecek görüyorsak daha uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Uzun vadeli düşünmek için de, e, kumdan kalelere değil, böyle sağlam çelik konstrüksiyonlu, e, temelleri olan, e, binalara yatırım yapmamız gerekiyor.
Ya aslında baktığın zaman e, senin söylediğin şeyden yola çıkarak bir sosyal deney yapılsa ve gerçekten sadece kağıt parçaları e, dağıtılsa belki e, sokakta, işte amcacım abicim sen bunu al, bir on lira ver bana, aynı gün işte bir hafta sonra aynı gün aynı yerden ben sana yüz lira vereceğim desem belki gerçekten para toplanabilir. Ee, böyle bir sosyal deneyde insanlar on liradan korkmayacaklardır çünkü karşılığında on katı var. Aynı senin söylediğin gibi Pump Fun gibi e, projeler tamamen bunlara hizmet etti. Muhtemelen bir süre sonra onun da sonu gelecektir. Metaverse ve N F T'de bunu çok rahat, çok net bir şekilde görmüştük biz. Yani e, Decentraland vesaire gibi projeler, işte Sandbox vesaire gibi projeler bir temelle birlikte çıkarken bunun yanında yüzlerce belki binlerce e, çöp projeye şahit olduk. Aslında sadece bir oyun, basit bir oyun yazılımı yapıp biz bunun Metaverse e, yaptık diye tasarlay-, e, satanlar, e, pazarlayanlar oldu ve bunlara çok ciddi paralar gitti. En basitinden İstanbul satıldı <laughs> baktığın zaman, köprüler satıldı ama hiçbiri bir getiri elde etmedi. Ama baktığın zaman, e, Decentraland vesaire gibi, e, sağlam projeler en azından hala ayaktalar. Ripple da benim için, e, güçlü bir pozisyonda. Ethereum keza öyle. Çünkü gerçek dünya problemlerini çözmeye odaklanıyorlar aslında. Bunlara bir anda on kat getirmiyor diye bakmak yerine acaba on yıl sonra nerelere gelir bu proje diye bakmak lazım. Belki hani bizde hep bir söylem vardır ya, buralar hep tutlukmuş, dedem bir arsa almış, şimdi nerelere geldi. Ee, şu anda işte bizim o bahsettiğimiz gerçek dünya problemlerini çözen projelerde muhtemelen bir on sene, belki on senesi bile yok. Öyle bahsedeceğiz ki biz şu an bile öyle bahsediyoruz. Buralar dutluktu, şimdi kripto paralar benim sekiz yıl önce bu işin içine girdiğimden çok çok farklı bir yerdeler. Ee, heyecanla bekliyoruz gelişmeleri. Ağzına sağlık Fatih, var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, senin de dediğin gibi, e, çok fazla yol aldık. E, bundan üç dört sene öncesine göre bile, yani iki bin yirmiye göre bile, e, o zamanlar sadece Fidelity vesaire ilgileniyordu. Şu anda dünyanın en büyük varlık yöneticisi, yani on bir trilyon doların üzerine varlık yöneten BlackRock kripto E T F ihraç ediyor. Yani tüm bunlar, e, son derece önemli bence.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Daha sonraki heyecan verici gelişmelerle de biz her zaman olduğu gibi burada olacağız. İzlemeye devam edin diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.